Kim bilir ömrün kaçta kaçı kaldı geriye. Nefes sayılı alıp verdiğin benim de senin de. Hayırlı bir haber veren dostumsa hiç kalmamış. Bir kuruş için hesaplaşmak isteyenler peşimde.
Her yanım dikenli tel ve mayınlarla çevrili. Ben özgürlükten vazgeçtim savaşım hiç bitmedi ki. Dikemediğiniz her bayrağında benim terzisi. Senin elinde değil ki dürten şeytanın ta kendisi. Kim bilir belki varırsın sona bir tramvayla, Ya da hayatın armağan ettiği bir travmayla, Ya da son senin ayağına gelsin bekle saraylarda. Sence bir ömür geçer mi dans etme halaylarla? Hatalarımla varım hatta hatasızlıkla gurur duyacak kadar alçalmadım. Sen anlamazsın asla. Günahsız sen sus konuşma kes yeter şarlatan. Senin elinde değil ki kader senden önce var yazan. Var mısın yok musun az mısın çok musun? Kar mısın yağmur mu yoksa bulut musun? Kim bilir kimin çilesi çok acep. Kim bilir kimin düzeni yok aman. Aç mısın tok musun az mısın çok musun? Yer misin der misin dertli gezer misin? Kim bilir kimin ışığı çok acep. Kim bilir ki kimin güneşi yok.